Bedeni çürümeyen ölü var mıdır diye sormuş bir izleyicimiz.
Olmaz olur mu? Bütün tespitli ispatla her dakika çıkıyor. En son Erzurum'da mesela bizim yaşadığımız Hacı Salih Efendi Hazretleri, Çökender İmamı dedi. Alvarlı, Alvar Efe'nin ahiretliydi. Benim de ahiret kardeşliğine beni kabul etmişti mübarek. Büyük Evliyaullah'tandı. E buradan vefat etti. Hatta Fethullah Hoca da onun talebelerindendir. Fethullah Efendi cenazesini kıldırdı. Erzurum'a gitti bir de. İki kere kılındı. Bir burada Fatih Camii'nde kıldık. Sonra Erzurum'a gidildi. Karbuz üzerinde. O da buzu çok severdi. Mübarek. Astım sonra olmuştu. İşte tüplerle falan yaşıyordu ama doksan yaşlarında. E, suya, suda buz gibi su getirsen içeride içinde buz görmüyorum derdi. İlla buz getirttirirdi. Uludağ'dan kar getirttirirdi yazın. Böyle bir Allah aşkından, aşık yani. Çok mübarek bir veliydi. Keramet sahibiydi. Çok anlatılır. Ama sonunda ne oldu? Ee, Bakanlar Kurulu kararıyla Fethullah Efendi çıkarttılar herhalde o zaman. Efendim e, Esat Paşa'da Erzurum'da e, Hazire'de gömülme kararı. Çünkü Bakanlar Kurulu kararı gerekiyor Hazirelere. Orada gömüldü. Çünkü orada şöyle demiş mübarek, mezarlığı ziyaret etmiş. Orada eski büyük Evliyaullah var. Onu küçükken onları da görmüş gibi Irak'tan gelen velileri falan. Kendi yaşı da doksandı. Demiş ki ben de bunların yanına yatsam sığınabilir miyim acaba? İdare kurtarabilir miyiz? İdare eder miyiz demiş. Bu sefer onu vasiyet gibi şey etti. Oraya karar çıkardı. Köylüleri de mübarekler çok sever onu. Öyle severler ki. Efendim bir kere diyorlar köyde imamken, e, burada çimende otururken ya şurada ne güzel yatılır, işte burada gömülsek falan demişti diye. Onun da şahitleri var. Hadi bakalım. Onlar da oraya istiyor, buraya istiyor. Gömdüler tabii Esat Paşa'ya. Altı ay geçti. Köylüler durmadı. Geceliğin cesedin, mübareğin bedeni şerifini açtılar. Ondan sonra efendim o çıkaranlardan biriyle görüştüm. <laughs> Diyor ki sonra, ya diyor dedik ki diyor Efe Hazretleri, onlar Efe derler. Efe Hazretleri, Efe Hazretleri zaten razıysa diyor elimize kendi gelir.
Alvarlı Efe'de.
Razı değilse çarpılırsak anlarız da çarpıldıktan sonra neyi anlayacaksın ama neyse. <laughs> Ve bunu yaptılar. Bir de gittik diyor mübarek mis.
Hayır, çarpılırsak anlarız.
Yani o gibi bir şey oldu yani. Diyor ki ama sevgiden aşırı seviyorlar. Dedi ki diyor e bir de baktık diyor tam geldik gece ya korka korka mübarek sanki elimize geldi. Mis gibi de kokuyor. Ondan sonra aldık diyor götürdüler köye. Bu sefer tabii askeriye maskeriye duydu. İşte kaçıncı ordu varsa Erzurum'da falan. Şeyler geldi, ablukalar, şunlar bunlar. Ee, oğlu da oradaydı. Oğlu bana anlattı. Yahu diyor bir mis kokuları yayıldı. Kefenin de leke yok. Herkes gördü bir daha. Altı ay sonra ziyarete açtılar. Ziyaret edildi. Leke yok, hiçbir şey yok. Evliya böyle çürümez işte. Bu da yeni yaşandı yani. yirmi sene yok.
Evet, yok.
Sonra da e, Hürriyet Gazetesi'ne manşet oldu. Şeyh çalındı diye.
Evet.
Şeyh çalındı manşet oldu. Mübarek ondan sonra oğlu dedi ki diyor, ya bu köylüler bu kadar seviyor ki bunu geri götürsek yerine gömsek. Çünkü askeriye demiş ki geri götürelim yerine. E oğlu da diyor ki ikide bir yine çalacak.